Kalıcı iman yolu. İşte dağılacağınız saat geliyor. Yuhanna on altı otuz iki. İsa bu ayetlerde öğrencilerini azarlamıyordu. İmanları içtendi ama sarsılmaz değildi. Tek bir noktaya yoğunlaşmamıştı. Ve imanları hayatın can alıcı gerçeklerinde etkin değildi. Öğrenciler kendi dertlerine düşmüşler ve İsa Mesih'i kaygılandıran şeylerden uzak kalmışlardı. Kutsal Ruh'un bizi kutsallaştırması sayesinde Tanrı'yla mükemmel bir ilişkiye sahip olduktan sonra gündelik yaşamın gerçeklerinde imanımız görülmelidir. Tanrı'nın bereketlerini ya da ruhsal ölümün ne anlama geldiğini öğrenmek için yıkımı ve kuraklığı yaşamalıyız. Bu konu sadece hizmetimizde gerçekleşmeyecek. Bunun için hazırlıklı mıyız? Bu kesinlikle kendi seçimimiz değildir. Ama Tanrı bizi oraya götürmek için şartları ayarlar. Bu deneyimi yaşamadan imanımız yalnızca duygular ve bereketler sayesinde sürmektedir. Ama oraya ulaştığımızda Tanrı bizi nereye koyarsa koysun ya da ne kadar boşluk hissedersek hissedelim, her şey için Tanrı'yı yüceltebiliriz. İmanın ne olduğunu yaşamın gerçekliklerinde görürüz. İsa Mesih şöyle demiştir: Ve beni yalnız bırakacağınız saat geliyor. Biz de dağıldık mı? Ve bize olan sağlayışını, ilgisini görmeyerek İsa'yı yalnız mı bıraktık? Hayatlarımızda Tanrı'nın işlediğini görmüyor muyuz? Karanlık zamanlar Tanrı'nın her şeye egemen izni altında bize ulaşır. Tanrı'nın bizde yapmak istediği işi gerçekleştirmesi için ona izin vermeye hazır mıyız? Tanrı'nın dışsal ve görünen bereketlerinden ayrılmaya hazır mıyız?
Her birimizin uğruna hizmet ettiği kendi hedefleri vardır. İmanımız gerçektir. Ancak henüz kalıcı değildir. Oysa Tanrı'nın hiçbir zaman acelesi yoktur. Eğer beklemeye razıysak, Tanrı'nın kendisiyle değil de sadece ondan gelecek bereketlerle ilgilenişimize sitem ettiğini göreceğiz. Tanrı'nın bereketlerinin farkında olmak temel noktadır. İsa Mesih şöyle demiştir: Ama cesur olun, ben dünyayı yendim. Azimli bir ruhsal cesaret ihtiyaç duyduğumuz şeydir. Ya Rab, hayatımızın merkezinde senin olmanı diliyorum. Attığımız her adımı senin isteğine göre atalım. Amin.